Merhaba arkadaşlar. KOBİ Danışmanı Seviye altı İşletme Alanı Performansa Dayalı Sınav Eğitimleriyle beraberiz. Ben Tarık Yolcu, KOBİ Danışmanlığı yapıyorum. Aynı zamanda Sakarya Üniversitesi'nde, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde akademisyenim. İktisat, İşletme ve Adalet alanında eğitimlerim var. Halihazırda aktif olarak iki bin on yedi yılından beri KOBİ danışmanlığı yapıyorum. Ee, aynı zamanda KOBİ danışmanlığı sınavında değerlendiricilik görevlerimiz de var. Aktüerya alanında da bilirkişilik yapıyorum. Bugün sizlerle bu performansa dayalı sınavla alakalı bazı bilgiler paylaşacağız. Bu sınav nasıl yapılıyor, nasıl hazırlanmanız gerekiyor, hangi alanlara dikkat etmeniz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi ilk dersimizde bu sınavla alakalı genel bilgiler, neyle karşılaşacaksınız, daha çok onunla alakalı bir bilgilendirme yapacağız. Daha sonraki slaytlarımızda, sunumlarımızda, daha sonraki derslerimizde daha doğrusu bu sınava ait bazı kriterler var. Bu kriterlerde neler söylemeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi e, teorik sınavla ilgili diğer hocalarımızın derslerinde, diğer derslerimizde öğrendiklerinizden bir teorik sınava gireceksiniz. Bu sınavlarda başarılı olduğunuz takdirde, başarılı olduğunuz alanlarda, yani işletme, pazarlama, üretim, insan kaynakları, e, finansal yönetim alanlarında sınava gireceksiniz. Bu sınavlarda başarılı olduğunuz takdirde uygulama sınavına girmeye hak kazanacaksınız. Uygulama sınavlar, sınavları genellikle teorik sınavlardan bir iki hafta sonrasında gerçekleşiyor.